Bir zamanlar, fısıldayan ormanların kalbinde Zuri adında minik bir ejderha yaşardı. Zuri'nin, sıcak güneşin altında elmas gibi parlayan ışıltılı pulları vardı. O sıradan bir ejderha değildi, nefesi gökyüzünde renkli gökkuşakları yaratabiliyordu. Bir gün, zümrüt ağaçlarının üzerinde uçarak, üzgün bir tilki olan Felix'i gördü. Felix, uzun zaman önce, büyükannesinden aldığı en sevdiği kırmızı atkısını kaybetmişti. Yeni arkadaşına yardım etmek için hevesli olan Zuri, zarif bir şekilde süzüldü. "Sevgili Felix, atkın ne oldu?" O, etrafta oynayan balıkların yüzdüğü bulanık nehire düştü. Zuri, bulanık nehirin sıradan bir nehir olmadığını biliyordu. O, büyülüydü ve ışıltılı su perileri tarafından korunuyordu. Zuri, tereddüt etmeden Felix'i bilinmeyen bir yolculuğa katılmaya davet etti. Birlikte, su perileri gibi dans eden parlayan suların olduğu nehre geldiler. Zuri derin bir nefes aldı ve havaya büyülü bir gökkuşağı üfleyerek perileri çağırdı. Su perileri belirdi. Zuri ve Felix'in etrafında neşeyle dönerek gülüştüler. "Bulmacamızı yanıtlarsan atkını bulmana yardımcı olabiliriz." Felix'in kalbi hızlı atıyordu ama atkısı için elinden gelenin en iyisini yapmaya kararlıydı. Dikkatlice dinledikten sonra doğru yanıtladı ve perilerden alkışlar geldi. Parlayan su dalgası yükseldi ve kaybolan atkıyı güneşte parlayarak açığa çıkardı. "Teşekkür ederim, nazik periler." Atkısını ön ayaklarında tutarak Felix Zuri'ye gülümsedi, gerçek dostluğun kaybedilen şeylerden çok daha değerli olduğunu fark etti. Birlikte yeni bir maceraya atıldılar ve başkalarına yardım etmenin en parlak gökkuşaklarını getirebileceğini öğrendiler. Ve o günden sonra Zuri ve Felix, fısıldayan ormanı yan yana keşfedip sonsuza dek arkadaş oldular.